Evet, zaman zaman haberini yapıyoruz. Norveç'teki kıyamet günü deposu. Buğday, pirinç gibi hayati öneme sahip besinlerin tohumları olası bir felakete karşı Norveç'te işte bu görmüş olduğunuz kalın çimento duvarlarıyla örtülü depolarda saklanıyor, muhafaza ediliyor. Kıyamet günü adı verilen kasalar, bu yapının içerisindeki kasalarda İngiltere Prensi Charles'ın özel konutundan alınan tohumlar da var.
Buğday, pirinç ve daha birçok besin kaynağı. Olası bir felakete karşı hepsinin tohumları kasalarda muhafaza ediliyor. Norveç'in Svalbard takımadalarında 2008'de kurulan tesis, küresel gıda kaynaklarını korumak için depolama alanı olarak kullanılıyor. Olası bir nükleer savaş ya da hastalık riskine karşı bazı besinlerin tohumları bu tesisteki özel kasalarda toplanıyor. Kıyamet günü kasası olarak anılan kasalarda yaklaşık 1 milyon tohum çeşidi bulunuyor.
En av de store
Kasalar yılda yalnızca birkaç kez tohumları kontrol etmek için açılıyor. Tohumların tedarik edildiği yerler arasında İngiltere Prensi Charles'ın özel konutu da var.
ICGB.
Kasalar ayrıca yeni bitki türlerinin yetiştirilmesine de katkı sağlıyor. İklim değişikliğinin hasat dönemini olumsuz etkilemesi halinde besin kaynaklarının savunmasız hale geleceğine dikkat çekiliyor.